Herhangi bir eğrinin uzunluğunu nasıl buluruz? Şunları toplayacağım değil mi? Doğru mu? Bu bir biçimde bir fonksiyona vermiş. Mesela y eşittir fx olarak da verebilir, ver, verilmiş olabilir. Ama başka türlü de ver, verilmiş olabilir. Bir biçimde verilmiş bu, doğru mu? Bunları tabii küçük yapacağım. Bu noktadan A noktasından B noktasına kadar bu küçük şeyleri toplayacağım. Küçük ama mini minnacık bunlar.
D X.
Ha? D X'ler, D Y'ler. Ha? Leibniz vari. Şimdi burası, burası ne? D X mi burası? Burası ne?
D Y.
D Y. Burası, burası ne oluyor?
D Y kare artı D.
D X
Kök D X'in karesi. Dikkat, bu böyle yazılı. Bu D X'in karesi böyle yapalım isterseniz. Artı D Y'nin karesi.
D Y
Bunları toplayacağız. Yani bu uzunluk L diyelim o uzunluğa. Şu uzunluğa L diyelim. Eşittir. İntegral A noktasından B noktasına kadar. İsterseniz x bilmem kaçtan x bilmem kaça kadar deyin. Başka türlü de vermiş, vermiş olabilir eğri. Parametrik koordinatlarla vermiş olabilir. Ama bir biçimde bir değişken var. O değişiyor. O, o, ne, o değişken ne zaman A'ya A'ya rast geliyorsa oradan başla. Ne zaman B'ye rast geliyorsa orada bitir integrali. Kabul mü? Ha?
Kabul.
Yani her şey akıl fikir yani şey yok. Yani üç kağıt yok bizde. Bunları toplayacağız. Hadi böyle yazayım. Yani bu şu dx kare şaşırtıcı olabilir. Ben okuldayken, lisedeyken çok şaşırmıştım. Bu ne anlama gelebilir? Bunu, bunu, bu, bunu, bunu bu anlama alıyorlar. Dx kare dx. Tabi bu dx kare anlamına da gelebilirdi. Değil mi? Ben bunu böyle yazayım, ne, ne lazım? Artı dy kare. Şimdi D, D, dy'ye bölüp D, D, dx'e bölüp çarpayım. Kök bir artı dy bölü dx'in karesi kere dx. Şimdi daha aşina olduğumuz bir şey verse değil mi? Ha? Değil mi? Bu da eğer y eşittir fx'e dy bölü dx'te biliyorsunuz f'nin türevi eşittir integral a'dan b'ye kadar. Bu a ve b tabi simgesel bu. Yani A noktasından B noktasına kadar kök bir artı f'nin türevinin karesi dx.
Anlaşılıyor mu? Gelelim çemberin uzunluğuna. Buradan buraya hesaplayayım. dört ile çarpayım. Y ne burada? Uzunluğu R olacak. Karekök R kare eksi x kare, doğru mu? Yani Fx bu. Şu, şu bir y'nin türevi bu. Y'nin türevi ne oluyor o zaman? R kare eksi x kare üstü bir bölü ikinin türevi eşittir. Ben her zaman dikkatli olurum. bir bölü iki değil mi? Öne gelir bu. Ondan sonra R kare, x, R kare eksi x kare bir bölü iki eksi bir. Ama bir de R kare eksi x karenin türevi var değil mi? Doğru mu? Evet mi?
Evet.
Doğru. Bu eşittir. Bu ne? Bu eksi iki x. Bu ne? İki defa kök R kare eksi x kare. İkiler gitti, ikiler gitti. Eksi x bölü R kare eksi x kare kaldı. Bu f'nin türevi. Bu böyle. Şimdi bunun karesini alacağız. Onun karesi ne oluyor? Eşittir. X kare bölü R kare eksi x kare. Neyse ki biraz terbiyeli, terbiyeli bir şey mesele. Şimdi bir artı bunu yapacağım. bir artı bunun türevi eşittir. Ne olur bu? R kare bölü R kare eksi x kare kalıyor. Yanılmıyorsam eğer. Buna bir eklersek eğer. Sonra karekökünü alacağız. R dışarı çıkıyor pozitif, R pozitif bölü kök R kare eksi x kare. Şimdi bunun türevini alacağız. Bunun integralini alacağız. Eşittir. İntegral. Şimdi A ve B. A burada, B burada. Bu ne zaman A eşit olur? X sıfırken yanılmıyorsam. Değil mi? X, X sıfırken. X sıfırken A eşit oluyor. Ondan sonra X bir, X R iken buna eşit oluyor. Ondan sonra R kök R kare eksi x kare dx. Şimdi bunun integralini biliyorsan eğer yaptın. Bilmiyorsan yuttun. Ne yapacağız burada? Galiba her zaman gibi burada, buna da e, x eşittir v sinüs alfa denir. Ya da v kosinüs alfa fark etmez. V sinüs alfa dersek daha iyi olur. X eşittir v sinüs alfa değişimini yapalım. Eşittir integral. X ne zaman sıfır olur? Alfa sıfırken, doğru mu? Bu x sıfırdan x r'ye kadar gidiyor. Burada alfa sıfırdan alfa ne zaman v oluyor bu x?
Pi bölü iki. V'yi zaten dışarı çıkaralım isterseniz. Şu V dışarı çıksın. Dx ne oluyor burada? Dx R defa kosinüs alfa D alfa, doğru mu? Yani türevi defa D, D alfa aşağı iniyor. Dx burada R defa kosinüs alfa D alfa bölü kök R kare eksi bunun karesi R kosinüs alfa çıkıyor sanki. Doğru mu? Ha? X yerine bunu koy. R kare sinüs kare alfa. R kare eksi R kare sinüs kare alfa. Değil mi? R kare kosinüs kare alfa. Karekökü artı eksi R kosinüs alfa. Ama pozitif kadrandayız. R kosinüs alfa da burada çıktı. Hiçbir şey kalmadı. Muhteşem. Sıfırdan bu kadar şans olmaz, olmazsınız her zaman. D alfa. Bunun tabii ki integrali alfa. Sıfırdan pi bölü ikiye kadar. Ondan sonra alfa pi bölü iki. Dörtte biri bu kadarmış. Dört katı iki, iki, ya ne? iki,
R pi bölü iki artı R Başta başta.
V'yi unuttuk. V'yi unuttuk. V'yi unuttuk. V, V alfa. Ha? R defa pi bölü iki demek ki iki pi R'miş. Doğru mu? Peki.
Hocam geçen hafta böyle mi yapmıştık biz?
Efendim? Neyi bölüm yapmıştık?
Yani yine biz böyle yapmamıştık.
Hayır, böyle yapmamıştık. Böyle yapmamıştık.
Ba- O biraz daha kolay sanki.
O daha kolaydı. O ilkokul çocukların anlayabileceği seviyedeydi, değil mi? Orada tekrar yaptık. Peki, şimdi size şaşırtıcı bir şey kanıtlayacağım. Sonlu miktarda boyayla sonsuz bir alan boyayabileceğimi göstereceğim. Pratikte yapıyorum. Yani eğer bunu yapamazsam doğanın kusurlarından dolayı yapamayacağım. Kendi kusurumdan değil. Bu y eşittir ya da fx eşittir bir bölü x fonksiyonu. Burası bir. Burası da bir. Burası x ekseni. Bunu şimdi bunun etrafına döndüreceğim. X ekseni etrafına döndüreceğim. Yani üç boyutlu bir şey gibi bir şey. Burada bir tane z çıkarayım buradan. Burası y. Bunu böyle döndüreceğim böyle.
Tamam, bu böyle bir şey oldu. Şimdi tamam mı? Şimdi bunun önce bir hacmini hesaplayacağım. Sonsuza kadar. Sonra bir de yüzeyini hesaplayacağım. Yüzeyi ne kadar olduğunu göstereceğim. Döndürüyorsun. X ekseni etrafında döner. bir bölü x'i döndürüyorsun. Giderek azalıyor tabii ki, değil mi? Giderek azalıyor ama hiçbir zaman dokunmuyor tabii ki x eksenine. Şimdi hacmini hesaplayalım bunun. Hacim için ne yapacağız? Bu belli bir yere kadar tabii ki. Sonsuza kadar sonsuza kadar gitmesini bilmiyoruz. Belli bir yere kadar. Bir A noktasına kadar gidelim. A'ya kadar gidelim. Olur mu? Sonra A'yı sonsuza götüreceğim. Sonsuz hacmi bulmak için. Bakalım sonlu mu çıkacak, sonsuz mu çıkacak? Ha?
Nasıl çıkar?
Peki. Şimdi burada bir bunu doğrayacağım. Doğrayacağım. Tabii böyle de doğrayabilirsin, böyle de doğrayabilirsin. Ama böyle doğrarsak pek kolay çıkmaz. Böyle doğramak daha iyi. Bunu böyle doğrayalım şöyle. Şu. Görüyor musunuz burada böyle silindiri? Ha? Bu silindirleri toplayacağım. Burası x, şurası x, şurası, şurası, şurası. X olsun burası böyle. Burası x. Tabii bu yükseklik bir bölü x. Doğru mu? Nedir bu silindirin hacmi? Evet. Alan nedir? Pi kere
Yok hiç değil.
bir bölü x'in karesi, doğru mu? Genişlik ne? Dx. Bu küçük silindir. İnfinitesimal. Sonsuz küçük silindir. Yani bu gerçek bir alan ama kalınlığı sonsuz küçük. Bunun integralini alacağım. Kaçtan? birden A'ya kadar. Doğru mu? Eşittir. Pi dışarı çıkarayım. İntegral birden A'ya kadar bir bölü x kare dx. bir bölü x karenin antitürevine eksi bir bölü x değil mi? Eksi bir bölü x birden A'ya kadar. Ne demektir bu? Pi yapıyorsun. Sonra bunu A'da değerlendiriyorsun. Eksi bir bölü A artı birde değerlendiriyorsun. Eksi birde değerlendiriyorsun. Eksi bir bölü bir. Doğru mu? A'da değerlendir. Eksi birde değerlendir. Ne çıkıyor? Pi de çıkıyor. Pi defa bir eksi bir bölü A. Bunun hacmi arkadaşlar, şu gördüğünüz hacim.
Bunun içi hacmi, yani içi hacmi, hacmi, bunun hacmi pi defa bir eksi bir bölü a'ymış.
Evet.
A büyüdükçe bir bölü a küçülüyor, hacim büyüyor tabii ki. Değil mi? A bir ise eğer, burası bir, A'yı biraz hacim sıfır çıkıyor tabii ki. A iki ise bu bir bölü iki, pi bölü iki çıkıyor. A'yı sonsuza kadar götürdüğü zaman ne olur?
Gider.
Bu gider. Bunun hacmi, bu sonsuz şeyin hacmi ne çıkıyor?
Pi.
Pi çıkıyor değil mi?
Evet.
Kabul mü? Kabul mü? Değil mi? Ha, kabul. Peki. Efendim?
Mesela pi r kare o yüzden karesini alıyoruz ya işte integralin. Hani şey bir bölü x'in karesini aldık ya. Niye integral ifadesini tamam tamamen karesini almayıp da bir bölü x'in karesini alıyoruz? Onu hep pek kafam karıştırıyor.
O, kafada karışacak bir şey yok orada ki. Çünkü ne yapıyorum? Bu küçük silindir, bu küçük silindirin hacmini hesaplayıp topluyorum.
Ha, onu anladım da yani karesini almamız gerektiğini anladım da niye yani integralin içinde karesini alıyoruz da dışında almıyoruz?
E,
Yani integrali aldıktan sonra karesini almıyoruz. Onu anlamadım.
e, yani e, A artı B'nin karesi eğer A kare artı B kare olsaydı senin dediğini yapardık.
Tamam. Ha.
Sen yani ben ne yapıyorum? Top, bu toplama demek değil mi?
Evet.
Topluyorum. Kareleri topluyorum. Doğru mu?
Ha tamam. A, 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 hadi anladım, anladım.
Sen ne diyorsun? Önce topla sonra eşit değil ki birbirlerine.
A, a, anladım, anladım. Tamam.
Şimdi dış alanı hesaplayacağım. Hazır mısınız dış alanı hesaplamaya? <coughs> Ha?
Güzel oldu.
Tamam.
Acıdı mı?
Bu alan hesaplama pek okullarda yapılmayan bir şeydir. Hatta bak kürenin de alanını hesaplamadık. Değil mi? Kürenin de dış alanını hesaplamadık. Şimdi alan hesaplayacağız. Bunun alanı diyelim ki. Şimdi dikkatli olun. Şimdi eğer şunları görüyor musunuz şunları? Şu, şu alanı hesap, şu alanı hesaplayıp toplayacağım.
Tamam mı? Şimdi bak şöyle şöyle yapayım. Şu kenardan, şu kenardan keseyim. Şöyle bir alan hesaplayacağım. Doğru mu? Bunu böyle yaparsanız eğer yanlış bulursunuz. Aradaki fark çok büyük. Bununla, yani bunun, yani bak hep buna ne yapıyorsun? Ya buna, buna, buna topluyoruz ya böyle. Yani bu, bu bayağı büyük bir şey ediyor. Bunu, bu, bu burada böyle, yani bu daha göreceğiz şimdi zaten. Daha, daha iyi göreceğiz şimdi. Böyle bir şeyi, bunu, bu alanı hesaplayacağım. Bu alanları toplayacağım. Şunu dik yapayım. Bu böyle dönüyor, bir çember bu. Dönüyor böyle silindir. Koni. Koninin bir kesiti, tamam mı? Bu alanı hesaplayıp toplayacağım. Birden A'ya kadar, sonra A'yı sonsuza götüreceğim. Daha önce yaptığım gibi. Tamam mı? Şimdi burada şöyle bir şey yapalım. Şurada şöyle şunu, bunu da parçalara ayırayım böyle şöyle, şöyle. Şu parçaları, şu infinitesimal yüzeylere bakacağım şimdi. Bunun kalınlığı dx mi? Hı? Ya şurası dx. Yüksekliği ne?
Bir şey işte fonksiyon.
D Y değil mi?
İki
Evet, yüksekliği D Y. Bunu turuncu yapayım. Görüyor musun? Bunları toplayacağım şöyle. Değil mi? Şu küçük küçük alanları toplayacağım. Görüyor musunuz küçük alanları? Ha, gözüküyor mu? Peki. Burası bu çemberin, değil mi? Şu çember, şöyle bir şey isterseniz. Şu, şöyle bir şey yapayım. Bir tanesi böyle, bir de şöyle. Anlaşılıyor mu? Şimdi burası buna D U diyelim isterseniz şurasına. Şurada D U diyelim. Şurası, şurası D U olsun.
D U olsun, değil mi? Çarpı şu değil mi? Bu kare bu, bu D U çarpı D V değil mi bunlar? Şu, şu alan. Bu alan D U çarpı D V değil mi? Doğru mu? Bunları toplayacağım. Küçük alanları toplayacağım. Şimdi D U burası. D V de burası. Burası demek burası demek değil mi? Doğru mu?
Evet.
Yani şöyle. Şurası, şurası. Fonksiyon, burada bir fonksiyon var. Burası. Burası D V. D D V. Burası kaç? Şurası kaç? Kaç bu küçük uzunluk?
T X.
<clears throat> R.
D.
D X.
D X.
Burası X ise burası D X, doğru mu?
Evet.
Burası D X. Yükseklik ne? D Y değil mi? Doğru mu? Demek ki D V neymiş? Karekök
D Y kare artı.
D Y kare artı D X kare. D V'yi bulduk. D V'yi bulduk. Bu D V eşittir bu. D U kare karekök D Y kare artı D X kare. Peki. Şimdi bunları, bunun etrafını toplayayım böyle. Böyle toplayayım bunları. Bunun etrafında böyle integral, integral, integralini alayım böyle. D U'ları toplamaz mıyım? Ha? D U'ların toplamı da ne eder? Bu çemberin uzunluğu etmez mi? O da iki pi x değil mi? iki pi kere bir bölü x değil mi?
Evet.
Evet.
Değil mi? Bunların toplamı, toplamı bunun integrali, bunu, bunları D U üzerine topla bunları. Ne, ne bulursunuz? iki pi bir bölü x kere D Y kare artı D X kare, doğru mu?
Aynen.
Bu yaklaşık şunun alanı, şu küçük şey, şu alan.
Hı hı.
Şey gibi bu e, çemberin, şey, çember, dairenin alanı, dairenin, pardon, e, çemberin uzunluğu iki pi defa e, yarıçap
Çevresi.
Eninin alanı.
çarpı n, ama n'i böyle almıyorum, böyle alıyorum. Anlaşılıyor mu şimdi?
Evet.
Ha? İyi anlatamadım galiba.
Yok yok.
Anlaşıldı.
Anlaşılıyor.
Ben memnun değilim kendimden ama. Yani çünkü yıllar oldu görmeyeli de biraz şey oldu.
Bu dairenin alanı, burası buradan geçiyor böyle. Burası x, kalınlık dx. Çember, burası da fx. Çemberin uzunluğu iki pi fx. Doğru mu? Bunu dx ile çarparsanız yanlış yaparsınız. O zaman bu alanı bulmazsın, şu alanı bulursun. Evet, birbirine yakınlar ama topladığın zaman çok büyük bir fark yaratıyor. O yüzden onunla şunu çarpacaksın.
Ha.
Anlatabildim mi?
Ha, anladım.
Bu dx, bu, bu, bu yanlış, bu dx. Bu dx yanlış, bunun yerine, bunun yerine şu uzunluğu alacaksın. O uzunlukta bunun karesi artı bunun karesi topla karekökünü al. Ne yaptık burada? Du çarpı dv yapıyoruz değil mi? Doğru mu? Görüyor musun herkes? Du çarpı dv yapıyoruz. Du çarpı dv. Dv neydi? Karekök dx kare artı dy kare. Doğru mu? Bu dx'in karesi anlamına geliyor. Bu da dy'nin karesi anlamına geliyor. Ondan sonra, sonra bunları toplayacağız. Du'ları topladığımız zaman dv'ler sabit. Topladığımız zaman bu çevreyi bulmaz mıyız? Öyle değil mi? Burası x ise yükseklik bir bölü x değil mi? Bunları topladığımız zaman pi r kare yani bir bölü x'in karesini buluyoruz. Artı bu.
Evet,
Sonra bunun integralini alacağım. Kaçtan? birden a'ya kadar.
iki pi r olmayacak mı?
iki, haklısın, affedersin. iki pi r değil mi? iki pi r, haklısın. Teşekkür ederim. Ondan sonra, sonra bu ne oluyor? iki pi dışarı çıkıyor. İntegral birden a'ya kadar. Burada dx'i dışarı çıkar. bir bölü x. Burada da kök bir artı dy bölü dx'in karesi. Bu yüzey böyle hesaplanır. Eşittir iki pi defa birden a'ya kadar. Nedir bu? D, y ne? bir bölü x. Türevi ne? Eksi bir bölü x. Eksi bir bölü x kare. Of. Kök bir artı bir bölü x'in türevi eksi bir bölü x kare. Onun karesi bir üstü, bir x üstü dört bölü x dx. Eşittir İntegral iki pi defa integral birden a'ya kadar İnte, e, karekök x üstü dört artı bir bölü x üstü üç. Doğru mu? Bu.
E bunun integrali ne peki? iki pi r doğru. Sonra bu da doğru. iki pi dışarı çıktı. X dx buraya geldi. Doğru. bir bölü x'in türevi eksi bir bölü x kare. Doğru değil mi? Dördüncü kuvveti bir bölü x üssü dört. Bunun türevini alacağız. Önemli değil. Bu arkadaşlar bu arkadaşlar şuraya x üstü beş yazsam bu daha büyük olmaz mı? Doğru mu? X üstü, x üstü beş, x üstü dört artı birden daha büyük değil mi?
Evet.
Bu da iki pi integral kaçtan kaça gidiyor? birden a'ya kadar gidiyor. birden a'ya kadar. Bu da x üstü beş bölü iki eksi üç değil mi?
Evet.
Bu da iki pi defa integral birden a'ya kadar x üstü eksi bir bölü iki dx değil mi? Bunun içerisine nedir bunun içerisi? X üstü bir bölü iki bölü bir bölü iki değil mi?
İki.
Kaçtan? birden a'ya kadar, doğru mu? Bu dört pi x karekök x birden a'ya kadar, doğru mu?
Evet.
Bu ne nedir? dört pi defa kök a eksi bir, doğru mu? Bu alan demek ki bundan daha büyük. A sonsuza gittiği zaman bu nereye gidiyor?
Sonsuz.
Demek ki bu da sonsuza gidiyor.
Yalnız üzeri olsun.
Demek ki alan sonsuz. Ama hacmi sonlu olduğunu gösterdik.
Hacmi pi bulmadık mı? Evet, hacmi pi.
Hacmi, hacmi pi bulduk.
Hacmi pi bulduk.
Yani ne demektir? Bunun içine bunu düzelt, boya koy, içine iyice çalkala,
Sonra
pi miktarı, pi litre boya koyuyorsun içine. Sonsuz bir yüzeyi boyamış oluyorsun. Gerçekle başa çıkamazsın.